Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben <laughs> diye giriş yapasım geldi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, gerileme dönemiyle devam edeceğiz. Osmanlı Devleti gerileme dönemi kaçıncı yüzyıl? 18. yüzyıl. Önce siyasi olaylarından, siyasi tarihinden bahsedeceğiz. Daha sonra ıslahatlarından bahsedeceğiz. Islahatları 18. yüzyılın oldukça önemli. Daha çok sınavda bize ıslahatlarına yönelik sorular sorulmakta. Tamam. Bununla beraber 18. yüzyıl gerileme döneminde Osmanlı Devleti'nin siyaseti, hatırlayalım, duraklama döneminde yükselme dönemine geçmeyi hayal ediyorlardı. Şimdi gerileme döneminde Batı'nın üstünlüğünü kabul ettiler ve Karlofça Anlaşması'yla kaybettiği toprakları geri almaya çalışıyorlar. Karlofça ile kaybedilen toprakları geri almak istiyoruz. Güzel yazsam var ya.
Hocam gayet güzel anlaşılır.
Öyle mi diyorsun?
Karlofça değil mi hocam?
Allah'tan ki öğrencilerim anlıyor.
Karlofça değil mi hocam?
He, Karlofça. <laughs> Evet. Toprakları geri almak. 18. yüzyılın genel siyaseti aşağıdakilerden hangisidir derse Osmanlı Devleti Karlofça ile kaybettiği toprakları geri almaya amaçlıyor. Ama <laughs> öyle olmayacak tabii, evdeki hesap çarşıya uymayacak arkadaşlar. Bununla beraber Osmanlı Devleti gerileme döneminde çeşitli ıslahatlar yapacak. Yaptığı ıslahatlar köklü olmayacak. Tıpkı duraklama döneminde olduğu gibi padişahın ömrüyle sınırlı kalacak. Özellikle köklü ıslahatları biz 18. yüzyılın sonu itibariyle 19. yüzyılda görmeye başlayacağız. Yani o çok karıştırdığınız Abdülmecit, Abdülaziz, Abdülhamit falan var ya, işte o dönemde olacak arkadaşlar. Osmanlı Devleti 18. yüzyıl genel özelliğinde askeri alanda, tabii ki mali alanda ıslahatlar yapmıştır. Ayrıca bu dönemin içerisinde bir de Lale Devri bulunur. Yani 18. yüzyılın içerisinde bir dönem. Lale Devri'nde 18. yüzyıl genel özelliklerinden farklı olarak eğitim ve kültür alanında da ıslahatlar yapılacak. Osmanlı Devleti'nde duraklamada yoktu hatırlıyorsanız. Sadece askeri mali ıslahat vardı. 18. yüzyıl genel özelliklerinde askeri, mali, eğitim, kültür alanında ıslahat var. Ama Lale Devri içerisinde diye sorarsa Askeri alanda ıslahat görülmez arkadaşlar. Ki bunları ıslahatlarda tekrar konuşacağız. Bizim için önemli olan ne şu an için? Genel bakışı sağlamak. Karlofça Anlaşması ile batı yönlü çok büyük oranda toprak kaybettik. Şimdi bu toprakları geri alma çabası içerisindeyiz. Bu yüzden Osmanlı Devleti savaşmaya devam edecek arkadaşlar. Ve 18. yüzyılda yine karşımıza kim çıkıyor? Rusya çıkıyor. Hatırlayalım, 1699 Karlofça Anlaşması'na katılmayan Rusya 1700 İstanbul Anlaşması'nı imzaladı. Bu anlaşmayla Azak Kalesi'ni Rusya kazandı. Biz kaybettik. Böylece Rusya ilk kez tarihte Karadeniz'e ayağını sokabildi. Şimdi bir savaş yapıyoruz. Prut Savaşı. Arkadaşlar, Rusya'nın yine sıcak denizlere inme ve Kırım'ı ele geçirme politikası aynen devam ediyor. Bu süreçte Rusya İsveç Kralı Demirbaş Şarl'la savaş yapmış. Poltava Savaşı. ÖABT'de sınav sorusu olarak geldi. GK'da sormaz sanmıyorum. Poltava Savaşı'nda İsveç Kralı mağlup olunca Osmanlı'ya sığınıyor. Ve 5 yıl boyunca Osmanlı Devleti'nde kalıyor. İstanbul'da. Tabii böyle olunca halk da dalga geçmeye başlıyor. Diyorlar ki Demirbaş oldu burada falan deyip adamın adı Demirbaş Şarl'la çıkıyor. Demirbaş Şarl bir yandan da Osmanlı Devleti'ni gazlıyor. Diyor ki gidelim savaşalım. Niye? Kendi intikamını almak istiyor çünkü Rusya'dan. Onun ortada aradaki kışkırtmaları, Rusya'nın yine Kırım üzerinde böyle şey yapmak istemesi, hakimiyet kurmak çabası, sıcak denizlere inme isteği halen devam ediyor. Bunun üzerine bir savaş yapılıyor. Ancak Osmanlı Devleti bu savaşta öyle galip geliyor ki Rusya'nın ordularını böyle buzul denizlerine kadar ilerletiyor. Arka tarafı böyle buz bataklığı Rusya'nın. Öyle bir halde kaldı. Flash çaksın. Öyle durdular. Osmanlı Yeniçeri ordusu da karşı nizamda. Savaşa kim geliyor? Katerina geliyor. Rusya kraliçesi, çariçesi Katerina geliyor. Gece bizim Yeniçeriler uykudayken, bu arada Rus ordusunun tamamı imha edilmek üzere. Öyle bir noktadayız yani. Gece uykusunda Yeniçerilerin 20 böyle at arabası dolusu altın, mücevher ve kürk gönderiyor. Sabah Yeniçeriler bir uyanıyorlar ki zengin olmuşlar. Diyorlar ki Yeniçeriler de bu dönemde zaten düzensiz durumdalar. Geri dönelim, anlaşma yapalım. Savaşmaya gerek yok, zaten ganimet için gelmedik mi? Deyip bu sefer düzensiz davranmaya başlıyorlar. Başka bir rivayet, Baltacı Mehmet Paşa ki o zamanlar 70'lerinde arkadaşlar, bilemem. Herkesin günahı boyuna yok, tarihçiler olarak bunu kabul etmiyoruz da. Baltacı Mehmet Paşa ile Katarina'nın çadırında görüşmüş o gece.
Denilen kalpler buradan. <laughs> Bunun üzerine de Baltacı Mehmet Paşa bu anlaşmayı imzalamış diyorlar. Arkadaşlar şimdi hiçbir devlet adamı Katerina, ki bu arada fotoğrafını Allah aşkına bak. Gerçi güzelmiş buradaki. Yani sonuçta olmaz yani. Baltacı böyle bir şey yapmaz yani. Ben inanıyorum, güveniyorum kendisine. Aslında dediğim gibi arkadaşlar olay aslında yani Katerina bildiğiniz rüşveti yollamış Yeniçerilere. Sonuç olarak Osmanlı Devleti Baltacı Mehmet Paşa bir anlaşma yaparak İstanbul'a geri dönüyor. İmzaladığımız anlaşma Prut Anlaşması. Burada hatta Baltacı Mehmet Paşa'yı başlangıçta 3. Ahmet alkışlarla falan karşılıyor ama sonradan iş karışıyor. Adam diyorlar ki daha iyi bir anlaşma yapabilirdi. Niye yapmadı? İşte rüşvet aldı falan filan diyorlar. Adam kellesinden oluyor neredeyse. Öyle bir şey görevinden falan alınıyor yani. Evet, Prut Anlaşması'na geldiğimizde öyleyse. Bakın Osmanlı Devleti Prut Anlaşması'yla tekrar Azak Kalesi'ni geri almıştır. Yani Azak Kalesi'ni 1700 İstanbul Anlaşması'yla kaybetmiştik. Şimdi 1700 İstanbul Anlaşması, 1711 Prut Anlaşması'yla tekrar geri aldığımız anlaşmadır. Önemlidir arkadaşlar. Bu kadar dedikoduyu boşuna anlatmadım, aklınızda kalsın diye anlattım, tamam. Evet, geldik öyleyse bir de Pasarofça Anlaşması'na. Avusturya ile olan ilişkimiz arkadaşlar. Osmanlı Devleti bu arada 18. yüzyılda birden fazla devletle savaşıyor. Yani aynı anda mesela Avusturya ile Rusya, Osmanlı tek. Böyle. 19. yüzyılda işler değişecek, konuşacağız. Karlofça Anlaşması ile Mora'yı kaybetmiştik biliyorsunuz. Osmanlı Devleti bu savaşla Mora'yı geri almak istiyor. Bu yüzden yaptığımız bir savaş. Ancak Peter Varadin Savaşı'nda mağlup olunca arkadaşlar Osmanlı Devleti mecburen Pasarofça Anlaşması'nı imzalıyor. Bakın Osmanlı, Avusturya, Venedik'le yapılan bir savaş. Yani Avusturya ile Venedik ittifak kurmuş Osmanlı Devleti'ne karşı. Dedim ya çoklu ittifaklarla savaştığımız bir dönem bu dönem. Bunun üzerine Avusturya, Dalmaçya, Bosna ve Arnavutluğu alıyor. Venedik'e Mora Yarımadası Osmanlılar'da kalıyor. Şimdi bakın böylece bizim için önemli olan gene orayı burayı kaybetmişiz olayı değil. Mora'yı istiyorduk, aldık. Tamam, okeyiz biz Pasarofça'da. Ama benim için önemli olan şey ne? Lale Devri başlıyor. Osmanlı Devleti Peter Varadin Savaşı'nda mağlup olunca ardından Pasarofça Anlaşması'nı imzalamış. Lale Devri başlamış 1718-1730 yılları arasında ve sonunda arkadaşlar Lale Devri'ni sona erdiren olay ise Patrona Halil İsyanı olacak.
Böylece Lale Devri de sona erecek. Burada 3 tane P'miz var yani. Petervaradin Savaşı, Pasarofça Anlaşması, Patrona Halil İsyanı. Lale Devri'nin şifreleri arkadaşlar. Her birisi ayrı olarak soru gelebilir. Ve böylece Osmanlı Devleti Batı'nın üstünlüğünü kabul etmiş oldu. Karlofça Anlaşması öncesindeki bu Viyana bozgununda Osmanlı Devleti'nin artık eskisi kadar güçlü olmadığı ortaya çıkmıştı. Avrupalı devletler bunu fark etmişlerdi. Şimdi biz Batı'nın üstünlüğünü kabul ediyoruz. Biz de diyoruz ki artık Batı'nın çok gerisinde kalmışız diyoruz. Ve bu yüzden Batı tarzında ıslahatlar yapmaya çalışacağız ve böylece Lale Devri'ni başlatacağız. Bu yüzden Pasarofça Anlaşması bize soruda böyle gelebilir. Ve bu arada bir anlaşma daha var. 1732 Ahmet Paşa Anlaşması, İran'la yapılan bir anlaşma. 1. Mahmut döneminde arkadaşlar. Burada Patrona Halil İsyanı çıkınca Ahmet Paşa Anlaşması da zaten işe yaramıyor. Burada Kafkasya üzerine hem Rusya'nın hem de Osmanlı Devleti'nin hak iddia etmesi üzerine gerçekleşen bir anlaşma. Ama soruda gelir mi? ÖABT'ye gelir, GK'ya gelmez. Çünkü bu anlamda bu kadar ayrıntı bir tarihi değeri bulunmamakta. Devam ettim. Ardından geldim başka bir savaş ve sonunda yapılan anlaşma, Belgrad Anlaşması'na. Yine Osmanlı Devleti çoklu ittifak olan Avusturya ve Rusya ile savaşır arkadaşlar. Sonunda 1739 Belgrad Anlaşması imzalanır. Bu anlaşmaya Fransa aracılık eder. Fransa'nın aracılık etmesi gerekçesiyle 1. Mahmut kapitülasyonları sürekli hale getirir. Kapitülasyonları konuşalım bir daha, hadi hatırlayalım. İlk kez ticari imtiyaz olarak Osmanlı kuruluşta Orhan Gazi Cenevizlere, 1. Murat Ragoza Cumhuriyeti'ne ticari imtiyaz verdi. Yükselmede ilk kez Fatih Sultan Mehmet Venediklilere ticari imtiyaz anlaşması yaptı. Adı İstanbul Anlaşması'dır. 1479'da. Hatta balyoz denilen elçiler vardı. Bir türlü bitiremedim hala. Hatta şu da vardı falan diye. Ve <laughs> ardından 1535'te Kanuni Sultan Süleyman Fransa'ya ilk kez gerçek anlamda kapitülasyon anlaşması imzalamıştı. Şimdi 1739 Belgrad Anlaşması'na aracılık ettiği gerekçesiyle arkadaşlar Fransa'ya verilen bu kapitülasyonlar sürekli hale getirilecek. 3. Murat döneminde İngiltere'ye, 1. Ahmet döneminde ise Hollanda'ya kapitülasyonlar verilmiştir. Ayrıca bunları da belirtmiş olalım. Devam ettik. Belgrad Anlaşması için biz dedik ki gerileme döneminde imzalanan son karlı anlaşmadır. Karadeniz'in son kez Türk Gölü olduğu, Karadeniz'in son kez Türk Gölü olarak kabul edildiği anlaşmadır arkadaşlar. Rusya Azak Kalesi'ni alıyor ama kalesiz alıyor. Yani toprağını veriyoruz. Al diyoruz, al tarla ekersin. Üzerindeki Azak Kalesi yıkılmak şartıyla Rusya'ya bırakılmış. Böylece Karadeniz'de savaş gemisi bulunduramayacak arkadaşlar. Taahhüt ediyor bunu. Diyor ki tamam diyor, donanma çıkartmayacağım. Karadeniz'de yine tam olarak inmemiştir. Belgrad Anlaşması Karadeniz'in son kez Türk Gölü olarak kabul edildiği anlaşmadır. Bu yüzden arkadaşlar bizim için çok önemli bir anlaşma. Notlarınızda zaten özellikle her birine, her bir detayını verdim. Yorum sorusu gelir, bilgi sorusu gelir, son karlı, son kazançlı gelir. 1740 kapitülasyonları mutlaka gelir arkadaşlar. Unutmayalım. Evet ve sonra ardından geldim Osmanlı-Rus Savaşı 1770-1774 Osmanlı-Rus Savaşı. Arkadaşlar bu savaş sürecinde tarihte ilk kez Rusya tek başına Çeşme'de, adamlar Boğazlardan geçmiş, Çeşme'ye kadar inmişler ve Çeşme'de bizim donanmamızı yakmışlar. Müezzinzade böyle çok iyi bir denizci değil, denizcilikle de alakası yok hatta. Bu yüzden de onun yanlış stratejisiyle manevra kabiliyeti olmayan Osmanlı gemileri maalesef yanarak kül olmuş. Bundan sonra denizcilik adına Osmanlı Devleti artık yelkenli gemiler, büyük kalyon dediğimiz yelkenli gemiler inşa etmeye başlayacaklar arkadaşlar. Bununla beraber Çeşme baskınıyla birlikte Osmanlı Devleti Rus ordularına karşı büyük bir mağlubiyet maalesef elde etmiş ve bunun sonunda da Karadeniz artık Türk Gölü olmaktan çıkıyor. Adamlar Çeşme'ye kadar geldiğine göre. Sonunda imzalanan Küçük Kaynarca Anlaşması'yla artık bakın Kırım'ın elden çıkış sürecinden bahsedeceğiz. Kay diye kodlayacağız arkadaşlar. Kırım'ın elden çıkış sürecinde Küçük Kaynarca Anlaşması, kırmızı yaptım gel buraya. Küçük Kaynarca Anlaşması'yla Kırım bağımsız. Aynalı Kavak Tenkihnamesi ile aldığımız kazandığımız hilafet üstünlüğünden vazgeçiyoruz. Yani bir taviz ve son olarak Yaş Anlaşması'yla Kırım Rusya'ya bırakılıyor. Evet, burada dikkat etmenizi istediğim şey şu. Kırım bağımsız oluyor. Bağımsızdan kastettiğimiz şey bağımsız bir devlet kurulması değil. Hatırlayalım. Osmanlı Devleti'nde Kırım imtiyazlı eyalet statüsündeydi. Bu yüzden de Osmanlı Devleti'ne savaş zamanında asker gönderir, hatta vergi vermezdi.
Kırım'ın hanlarını da Osmanlı padişahı bizzat Kırım'dan seçerdi arkadaşlar. Şimdi bundan sonra Kırım'ın artık hanlarını seçmek padişahın otoritesinden çıktı. Yani buradaki kendi iç ilişkileri, yönetimiyle ilgili bağımsız duruma geldiler. Bu da Kırım'ı Rusya'nın müdahalesine açık hale getirdi. Böyle düşünelim. Genelde şu sırayı karıştırıyorsunuz. Küçük Kaynarca ile Rusya'ya bağlanıp da yaşla bağımsız değil. Tersine buradaki bağımsızlıktan kastettiğim şey bağımsız ayrı bir devlet kurmaları değil arkadaşlar, tamam mı? Bununla beraber Osmanlı Devleti tarihinde ilk kez savaş tazminatı ödemiş ve Kırım'ın arkadaşlar şimdi Osmanlı Devleti'ndeki Ortodokslar Rusya tarafından himaye edilmeye başlanmış. Rusya Osmanlı'daki Ortodoksları koruma hakkı elde ettiğinde Osmanlı'nın da iç işlerine müdahale etme hakkını kazandığı anlamına geliyor. Bundan sonra Rusya sürekli Ortodokslar için ıslahat yap diye Osmanlı Devleti'ni taciz etmeye başlayacak. Ve bu süreçte işte biz İngiltere ile yanaşacağız falan, böyle bir süreç başlayacak bizim için. Ama biz de diyoruz ki 1. Abdülhamit diyor ki madem diyor siz Ortodoksları himaye ediyorsunuz, Kırım dini açıdan halifeye bağlı olacak. Çünkü diyor Kırım diyor Müslüman toprağı. 1472'den beri bizim arkadaşlar. Adama felç gelmiş üzüntüsünden, ölmüş ondan sonra da. Yani öyle bir anlaşma Osmanlı Devleti için çok ağır ve Kırım'ın kaybı çok büyük bir üzüntü aynı zamanda yaratıyor. Bakın halkın dini açıdan halifeye bağlı olması ilk kez tarihinde Osmanlı padişahı halifelik yetkisini kullanmış. İkinci kez kullanacağı yer Trablusgarp Savaşı ve bir kez daha kullanacağımız yer Birinci Dünya Savaşı. Trablusgarp Savaşı'nda başarılı olacak hilafet yetkisini kullanması, ümmetçilik politikası, yani o dönemde artık ümmetçilik ortaya çıkacak. Birinci Dünya Savaşı'nda ise Araplar milliyetçiliği tercih edecekler ve bizi satacaklar. Sırtımızdan vuracaklar bizi arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda bu hilafet gücü işe yaramamıştır. Ama Trablusgarp'ta yaramıştır ki konuşacağız. Bak yavaş yavaş inkılaba doğru gidiyoruz. Hey yo. Evet. Böylece Rusya artık Karadeniz'de donanma bulundurma ve ticaret yapma hakkı elde etmiş. Ayrıca İstanbul'da elçilik, hatırlayalım, 1700 İstanbul Anlaşması ile kazanmıştı bu artıyı. Ama istediği her yerde de konsolosluk açma hakkına sahip olmuştur. Küçük Kaynarca Anlaşması Osmanlı Devleti adına çok büyük bir hezimettir arkadaşlar. Ve ardından yine Rusya ile ilişkiler gerilir. Savaş yapılmadan bir anlaşma yapılır hemen. Aynalı Kavak Tenkihnamesi. Rusya Kırım'ın nüfuzunu elde eder. Yani bu şu demek.
Hilafet yetkisinden padişah vazgeçmek zorunda kalmıştır. Artık hala Ortodoksları himaye etme hakkı Rusya'ya aittir. Ama Kırım'daki Müslümanları himaye etmek artık halifenin yetkisinde değildir. Kırım'daki nüfuzumuz böylece azalmıştır arkadaşlar. Küçük Kaynarca Anlaşması her bir maddesiyle çok önemli bir anlaşmadır. Mutlaka biliniz. Çünkü anlaşma maddelerini verir. Herhangi bir şekilde mutlaka yorum sorusuyla da bilgi sorusuyla da karşılaşabiliriz. Evet ve Kırım'ın kaybedilme sürecinde başka bir olay daha var. Az önce biz ne dedik yine? Osmanlı Devleti çoklu ittifaklarla mücadele etmek zorunda kalmıştır demiştik hatırlıyorsanız. Şimdi yine Osmanlı, Avusturya, Rusya savaşı var. Avusturya ile Rusya birleşmiş Osmanlı Devleti'ne karşı tıpkı Belgrad Anlaşması'nda olduğu gibi. Ama burada bir olay yaşanıyor. 3. Selim dönemindeyiz. 1789 Fransız İhtilali. Fransız İhtilali'nin gerçekleşmesiyle savaş yarım kalıyor. Çünkü Avusturya Macaristan İmparatorluğu arkadaşlar çok uluslu olduğu için Fransız İhtilali'nin milliyetçilik etkisinden etkilenmek istemiyor. Yani kendi içerisindeki karışıklıklar ortaya çıkacak. Ben diyor savaşla uğraşamayacağım. Aynen diyor olduğu yerde kalsın anlaşma. Ben diyor geri dönüyorum. Yani savaşı bırakan Avusturya Macaristan İmparatorluğu oluyor. Sebebi arkadaşlar Fransız İhtilali'nin çıkması. Bunun üzerine bakın notlarımızda da verdik zaten. Ziştovi Anlaşması'nı imzalıyor. Bu anlaşmayla iki devlet Birinci Dünya Savaşı'nda kanka olacaklar hatta. Herhangi bir şekilde bir daha savaş söz konusu olmayacak. Ziştovi Anlaşması ile yeni bir sınır falan belirlenmemiştir Avusturya ile bununla beraber. Ancak Rusya diyor ki ben diyor çok uluslu değilim abi, ben Slavım diyor. Ve savaşa 6 ay daha devam ediyor. Savaşa devam ediyor ve sonunda imzaladığı anlaşma 1792 Yaş Anlaşması. 1792 Yaş Anlaşması ile artık Kırım tamamen Rusya'ya ait olduğu kabul edilmiştir. Bununla beraber Osmanlı Devleti Yaş Anlaşması ile artık dağılma dönemine ilerleyecek ve bundan sonra Osmanlı Devleti'nin artık en uzun yüzyıl dediğimiz 19. yüzyılını göreceğiz ki bu yüzyılda denge politikasıyla ayakta kalmaya çalışacak. 3. Selim döneminde 1798'de Napolyon'un işgali, Mısır işgaliyle ilk kez denge politikasından size bahsedeceğim arkadaşlar. 3. Selim dönemindeki 1792 Yaş Anlaşması'yla Kırım'ın kaybedildiğini de kabul etmiş oluyoruz. Osmanlı Devleti'nin resmi olarak dağılma dönemine girdiği anlaşmadır aynı zamanda. Evet arkadaşlar, böylece Gerileme döneminin siyasi olaylarını sona erdirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde ıslahatlarıyla, ki ne dedik biz, 18. yüzyılın ıslahatları çok önemlidir. ÖSYM özellikle 3. Selim'e kalp atıyor. Hemen hemen her yıl ya 2. Mahmut'un ya 3. Selim'in sorusu var. Biz de ıslahatlarla devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde. Hayatın akışına kapılıp tarih çalışmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.